İddaa Rakipbul Kocaeli Ligi'nden Murgul Belediyespor maçını geride bıraktık. Çok zorlu bir maç oldu aslında. Beklenmeyen zorlukta geçti. İkinci devre belki de oyunu koparan oyuncu değişiklikleriydi diyebilirim. İkinci devre oyunu kopardınız. Giren Fatih ve Fatih ile beraber oyun koptu gitti. 3 puan da almayı bildiniz. Müjdat abi, başlayalım seninle beraber. Bugün attığın gol görülmeye değerdi diyebilirim.
Eyvallah. Şimdi takım olarak çok üst seviyeyiz.
Evet.
Ama aramızda bu ikinci maç biraz anlaşamazlık var. Ama takım çok iyi. Ya ilk yarı biz maçı aslında 5-6 yapardık. Ama o karşı tarafın kalecisi de çok sağlamdı. Güzel kaleciydi.
Evet. Evet.
İyi toplarımızı çıkarttı. Ama biz her zamanki gibi geri dönüşümüzü yapıyoruz. Bizim 5 dakika top oynamamız 5 gol atmamıza bedel.
Evet.
Oynadık. Maçımızı da aldık. Yani böyle devam edeceğiz. Bundan sonra daha sık oynamaya başlayacağız.
Evet.
Allah'ın izniyle. Bu şampiyonluğu da biz yapıp Antalya'ya gitmeyi düşünüyoruz. Arkadaşlarla konuşsunlar. Konuşmanı.
Başkan var orada ya.
Buyurun abi, şöyle alalım sizi öne şöyle.
Konuşma, konuş.
Geçen ligde de biz iddiamızı sürdürüyorduk. En başından söylemiştik bunu.
Evet.
Bu ligde de aynı şey geçerli. Değişen herhangi bir şey yok. Burada da şampiyonluğu oynuyoruz. Çünkü keperteyle kapatılmamış bir hesabımız var.
Evet.
Biz onu göreceğiz. Açıkça ve net. Başka bir şey söylemeye gerek yok bence.
Peki.
13'ü katıldık.
Teşekkürler. Önünüzdeki maçlarda başarılar diliyoruz.